Son soyadını Tamam.
Ha, ha. Efendim, eşinizin soyadını almak ister misiniz?
Evet, tabii ki de eşimin soy ismini almak isterim.
Peki kendi soyadınızı kullanmak istemez misiniz evlenince?
Eşim ve ben derim. İkimizin de soy ismini kullanırım.
Yani lütfen.
Çünkü asalet soydan gelir.
Kendi soyadınız asalet yok. Sadece siz kendi soyadınızı kullanmaz mısınız?
Gördüğün üzere boy yok ama asalet boyda değil soydadır derim.
Peki, çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
<laughs>
Bu arada takıların için Beşiktaş Çarşı,
Nereye geliyoruz?
Beşiktaş Çarşı Sosyete Resul diyorsun.
Geliriz.
Aynen. Beşiktaş'tan hemen girişte solda pembe yazılı görüyorsun.
Teşekkürler.
İncili küpelerimizi sana hediye etmek istiyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoşça kal İlayda.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Şey, röportajı
İlayda gel tamam dükkana.
Tamam, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz şu an C N N Türk'le birlikte röportaj yaptık. Ben diyorum ki kızlar, takılarınızı zarif bir şekilde doğal takmak isterseniz tabii ki de nereye geleceksiniz? Yaklaş. Takılarını göster. Bunları çek. Bunları ellerini. Tabii ki de neredeyiz? Sosyete Resul'deyiz.
Sosyete Resul.
Buyurun. Evet. Size soru sorabilir miyim? Genelde birbirinize hangi hediyeleri alıyorsunuz? Bilekliğini gösterdi. Bilek gücü dedi. Evet. Emek ve azmin, bileklerinizin zarafeti doğal mı yoksa zarif mi olsun istiyorsanız siz tercih ve seçimlere içeride bakabilirsiniz.